Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar oha dersen kaybedersin challenge'ın otuz birinci bölümüyle karşınızdayım. Şaka şaka, daha otuz birinci bölüm olmadı. Evet arkadaşlar, bizim oha dersen kaybedersin challenge videolarımızı bilenler bilir. Bu videoyu sizinle beraber yapıyoruz. Bakalım ben kaç defa oha diyeceğim. Bakalım siz kaç defa oha diyeceksiniz. Bu arada kaç defa oha dediyseniz dürüst bir şekilde yorumlara mutlaka onu yazın. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum ve video açıyoruz. Evet, videolarımız başladı arkadaşlar. Bu arada son ses aldım videoyu. Ben de şu an son ses aldım. Çünkü efsane sesler var. Ay abi canım o çikolatalardan çekti şu an ya. Vallahi çok çekti canım. Olsa da yesek. Ay abi bu nasıl bir meyve? Adam içine... Harika bir ses ya. Cidden var ya, hiçbir şey diyemiyorum ve susuyorum sadece. Harika bir ses. Vay abi, bu şu oyunu bir tek ben oynayamıyorum herhalde. Adamlar iki taneyle oynuyor bir de. Bakın görüyor musunuz? O topların ismi neydi? Hala unuttum ya. Ay bunların sesi de çok güzel ya. Böyle tık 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 diye ses geliyor ya. Bayılıyorum o sese. Evet, bu ablamız ne yapıyor? Aa, yırtma. Abi bayıldım şey. Cart diye böyle yırtarsın ya. Of, çok güzelmiş ya. Daha şu ana kadar hiç oha demedim. Kendimi tebrik ediyorum harbiden. Video olmuş üç dakika. Abi çok iyi ya. Keşke ben de yapsam. Bu tarz halı yıkama videoları bir tek benim mi hoşuma gitmiyor, ben onu anlamadım. Hiç rahatlatıcı değil ve çok değişik bir hissi var yani ama hiç rahatlatıcı değil yani. Hiç beğenmiyorum. Ama halıyı çok güzel yıkadı. Helal olsun. Abi bir saattir halının yıkanmasını neden izliyoruz biz? Of. Bak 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 ne güzel kesiyor. Oha ya, bu ne böyle? Arkadaşlar bu bir şeyin içinden geçiyor ama neyin içinden geçiyor anlamadım ben. Çok iyiydi ya. Evet, bu da bir gül herhalde. Dünyada çiçekleri tek sevmeyen kişi benim herhalde. Bilmiyorum, çiçeklere pek hoşuma gitmiyor. Aa, renkleri değişiyor. Vay be.
Ay bu ne ya böyle? Slime gibi bir şey mi ne bu? Çok değişik bir şey. Bak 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 ne güzel şey, şekilli şekilli kesiyor abimiz. Şekilli şukulu kesiyor. Evet, bunlar da arkadaşlar bir hayat hilesi gördüğünüz gibi. Aslında orada bir tuğla yok ama tuğla efekti verilmiş. Adam makineyle nasıl kesiyor lan o? Şuna bakar mısınız? O makineyi nasıl kaldırıyor abi? Onu kaldırmak bile bir güç. Of, bu da çok rahatlatıcı ya. Çok iyi ama ya. Abi ne kadar güçlü bir makine. Bakın ağaçlardaki şeyleri nasıl kesiyorlar arkadaşlar. Ş- şöyle makas gibi kesiyor böyle. Pırıl pırıl etti. Pırıl pırıl. Baksanıza nasıl söktü o. Vay be, bu yalan değilse çok iyi bir şey bu arada. Aslında Türkiye'de olup Türkiye'de olsa alıp denerim ama Türkiye'de yok bu maddeler. Bu ne ya? Abi sen ne yapıyorsun? Adam şöyle böyle bir şeyler falan yapıyor bak. Şöyle şöyle şeyler yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsun abicim sen? Neyin kafasını yaşıyorsun? Ya dümdüz bak, dümdüz ediyor. Yolu dümdüz ediyor. Oha ya. Bu ne abi? Bu nasıl bir şey? Luna Park gibi bir şey mi bu? Bu ne ya? Vay be. Çok beğendim. Bu arada arkadaşlar bu tarz oha dersen kaybedersen challenge videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu mutlaka beğenmeyi unutmuyoruz. Biliyorsunuz ki siz ne kadar çok severseniz ben de o kadar çok devam ettiriyorum. Yani tamamen size bağlıyız. İçine renk mi atıyor abi? Evet, içine bak renk attı. Çok güzel ya. Vay be, çok güzel bir şey çıkacak bence. Ortaya efsane bir şey çıkacak. Çok merak ettim şu an nasıl bir şekil bu. Keşke bir göstereydin.
Vay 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 vay, adam nasıl kesiyor abi, adam o kadar profesyonel ki hiç böyle milim bile şey yapmıyor. Ee, kaçırmıyor bak, çok temiz yaptı. Gözlerim kör oldu şu an resmen şu videoyu izlerken. Bak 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 bak. Abi bu nasıl bir madde ya? İğrenç bir şey ya bu. Bu maddenin ismi ne arkadaşlar? Vay be, kadın var ya, kadın yağdırmış abi. Kadın destan yapmış oraya. Ne kadar güzel bir şey yapmış ya. Çince herhalde ama. Bütün her şeyi oraya sığdırdı. O rengi bir şey değil mi? Rengi çok güzel değil mi ya? Çok iyi desenler çiziyor ya. Bu da herhalde sıva makinesi. Bak bak dümdüz etti ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi yine oha dersen kaybedersin challenge serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdaydım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğeniyoruz ve aşağı taraftan kanala abone değilseniz de aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Mutlaka kanala abone olun ki yüz bin takipçiye ulaşıp şu yüz bin plaketini de bir alalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.